Şu anda çıktı Vicente Calderon'a ve e, hemen sevgili Pınar'a ben e, pası atayım, bırakayım. E, bakalım bize oradan neler aktaracaklar. Arda imzadan sonra taraftarın önüne de çıktı.
Evet sevgili seyirciler, Arda Turan ilk kez Vicente Calderon stadının zeminlerine az önce ayak bastı. İlk kez Atletico Madrid taraftarının önüne çıktı. Canlı olarak izliyorsunuz şu anda Arda ilk kez Vicente Calderon'da Atletico Madrid formasıyla taraftarların da tezahüratları yeni yıldızlarına kameralarımız aracılığı, aracılığıyla sizlere kadar ulaşıyor.
Arda burada, Arda.
Ağustos ayı İspanya'da tatil ayı. Bu yüzden Madrid'in büyük oranda boş olduğunu söyleyebiliriz. Ancak buna rağmen Atletico Madrid taraftarları yoğun sıcağa rağmen tribündeki yerlerini almış durumda.
Arda bu tarafta, evet. Bizim ortamızda.
Arda da basın mensuplarına poz veriyor.
Evet, Tamam.
İşte Atletico Madrid'in eski futbolcusu, sportif direktör Caminero ile birlikte şu anda yan yana, formasını da az önce onun elinden almıştı Arda. Caminero ile birlikte kameraların, basın mensuplarının karşısında az sonra da taraftarlarının yanına gidecek. İşte Atletico Madrid formasıyla milli takımımızın yıldızı Arda Turan ekranlarınızda. Vicente Calderon stadının zeminine ilk kez ayak bastığı anlar, tünelden ilk kez sahaya çıktığı görüntüler. Yoğun ilgi var, basın mensuplarının yoğun ilgisi var. İlk ayak bastığı andan itibaren yoğun ilgisi vardı. İşte dört yıl boyunca Arda Turan bu formayla sahada olacak. İşte taraftarlar, taraftarları selamladı Arda. Yoğun ilgi. İşte eski Atletico Madrid'in eski futbolcularıyla birlikte bir şov yapıyor Arda da. Atletico Madrid taraftarlarına, İspanyol ve Türk basınına. Atletico Madrid formasıyla Arda Turan ilk kez sahada.
İşte taraftarlara doğru ilerliyor şu anda Arda. Yoğun ilgi, alkışlar, büyük sevgi gösterileri. Milli takımımızın göz bebeği, Türk futbolunun göz bebeği Arda Turan'a. Topu gördüğünüz gibi taraftarlara attı. Taraftarlarla bütünleşiyor şu anda Arda. Atletico Madrid taraftarlarıyla dört yıl bu statta, Vicente Calderon stadında, bu zeminde, bu taraftarların önünde forma giyecek Arda. Şu anda Atletico Madrid'in yıldız transferi konumunda. Atletico Madrid formalı Arda Turan forma ve kaşkolları imzalıyor şu anda. Bu formalar, bu kaşkollar taraftarına, Atletico Madrid taraftarına hediye edilecek. Az sonra Arda Turan imzalı. Atletico Madrid taraftarları da Arda'ya senin de söylediğiniz gibi büyük ilgi gösteriyor. İşte bu tezahüratlar bize kadar ulaşıyor. İşte Atletico Madrid taraftarlarının Arda Turan'a ilgisi. Arda Turan'ın forma numarası sezon öncesinde belli olacak. Futbolcular kendi aralarında yapacakları toplantı sonrasında bu forma numarasına karar verecekler. Ancak Arda'nın isminin yazılı olduğu ilk forma az önce tribünlere, Atletico Madrid taraftarlarına ulaştı. Arda da taraftarları selamlamaya, taraftarlarla bütünleşmeye Son verdi. Şimdi tekrar basın mensuplarının olduğu bölüme doğru geliyor Arda. İşte son kez taraftarlara el salladı. Bundan sonra dört yıl boyunca bu
Gökmen, Gökmen biraz kenara kaysana Gökmen.
taraftarların önünde forma giyecek Arda Turan. Milli takımımızın göz bebeği, yıldızı Arda. Evet, Arda'yla Arda için düzenlenen, Atletico Madrid kulübünde düzenlenen şov sona erdi.